Hı, tamam, başlattım. Tamamdır. Ee, işte insanlar daha sonra izleyebilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, sonradan da YouTube'a atmayı düşünüyoruz zaten biz bunu. YouTube'dan daha sonra şey yapılabilir. Ee, burada saat altı yazdık ama büyük bir ihtimalle altıda e, benim başka bir etkinliğim olacak. Saat üçte e, ya da daha size uygun bir şeyde. Osman mesela kendisi şey yapmış. E, öyle dedi, az önce konuştuk. Bir anket aç- açmış. Öyle size uygun bir zamanda, e, çoğunun uygun bir zamanda yapabiliriz onu o şekilde. E, ondan sonra işte neden ne dedik? E, ayın yirmi sekizinde A P I'lerin nasıl kullanıldığını e, falan göstereceğim. Asıl bizim yapay zeka kod yazdığımız kısım orası. Bugün de göstereceğimiz kısım prompt kısmı. E, peki biz e, prompt'a niye ihtiyaç duyuyoruz? İlk önce haberlerden başlayalım bence. E, prompt e, bize ne için şey yapıyor? E, biz ileride arkadaşlar şu haberlere çıkmayalım diye. Çok çalışan robot intihar etti. Robotun intihar etmesi mümkün mü? Yani prompt bu sebeplerden derdim ama hayır, bu sebeplerden değil. Prompt e, bizim kesinlikle robota nasıl davrandığımızla alakalı bir şey değil. Tabii ki de bir makineye çok yüklenirsiniz. Evet, o bozulabilir. E, yani biz ona isyan etti diyoruz ama bir şeyi çok çalışırsa çok ısınır. E, çok ısınırsa da e, birazcık da e, işin mizahi tarafı, çok çalışan robot intihar etti gibi haberlere çıkabilirsiniz ileride siz de. E, olay o değil. E, prompt bizim e, aslında şuradaki cümle. ChatGPT insanlardan daha fazla su tüketiyor. Şimdi biz bir makineyi kullandığımızda bu makine diyorum ya ısınıyor. Yani siz bir e, şey de biliyorsunuzdur. Oyun bilgisayarlarını da biliyorsunuzdur. Oyun bilgisayarlarında ne kadar çok o e, game game laptoplarında ne kadar çok kullanırsanız o kadar çok ısındığını bilirsiniz. E, biz bu ısınan makineyi e, daha çok uzun süre verimli kullanabilmek için su kullanıyoruz. E, ve e, bu ChatGPT'nin yapan sunucular şu anda ne su, suyu kullanıyor? Temiz su kaynaklarını kullanıyor. E, temiz su kaynakları da e, insanlar için çok önemli. E, ve çok ısınan e, makine çok fazla enerji tüketir. E, çok fazla enerji tüketmesini engellememiz için, ondan sonra çok fazla su tüketimini engellememiz için bizim promptu iyi bilmemiz lazım. Prompt dediğimiz şey bizim bir e, makineye verdiğimizde, mesela ChatGPT'ye soru soruyoruz ya, ne kadar bize en etkili şekilde e, cevap verirse biz o, o şekilde e, ne enerji kullanmış oluruz ne de su kullanmış oluruz. E, o yüzden prompt engineering bu yüzden önemli. E, Türkiye'de çok fazla e, iş ilanı yok. E, bugün sizin için araştırdım, hatta bir tane gördüm. Ama e, yurt dışında özellikle hani yapay zekanın mesela nerede? Amerika'da çok fazla bu e, prompt engineering olarak siz başlayabiliyorsunuz bunun kursunu aldıktan sonra. Bunun e, farklı farklı e, şeyleri var, e, teknikleri var. E, biz bugün onu şey yapacağız. E, birlikte işleyeceğiz sizinle beraber. E, geçelim.
E, prompt mühendisliğinin temel kavramlarına bakalım ilk önce hep beraber. E, prompt mühendisliği nedir? E, prompt mühendisliği ChatGPT, e, diğer sohbet botları, ne var e, sohbet botları olarak Gemini var. Ondan sonra e, Bing var mesela Microsoft'un. E, sohbet botları veya sanal asistanlar gibi doğal dil işleme, N L P diyoruz biz bu doğal dil işleme şeylerine N L P diyoruz arkadaşlar. N L P modellerinde kullanılan promptları tasarlama, optimize etme e, sürecine biz e, prompt mühendisliği diyoruz. E, bu arzu edilen yanıtı elde etmek için açık, özlü, etkili promptlar oluşturmamız gerekiyor. E, yani biz e, etkili bir olta atıyoruz oraya. E, diyoruz ki ChatGPT'ye sen bunu bunu yap, etkili bir şekilde bize sonuç veriyor, e, çıktı veriyor. Bu çıktıları peki nasıl yapıyor? Bunu e, özellikle diğer derste özellikle işleyeceğiz. Tokenlaştırma, token verme. Bir kelime bir token eder. E, hatta e, sizinle inşallah şey yapacağız. E, bir workshop tarzı bir şey yapacağız. Size orada bir e, A P I anahtarları tanımlayacağım. Orada e, göreceksiniz ki her bir token mesela ChatGPT özelinde konuşursak mesela bizden dolar çekecek. E, bunlar paralı şeyler dediğim gibi. E, ne kadar bize aslında fazla e, bizim istemediğimiz kadar kelime üretirse, çalışırsa bizim için o kadar kötü. Biz o yüzden bunu optimize etmek için. Yani bu aslında bir prompt mühendisliği, ChatGPT'yi bir optimize eden bir mühendislik diyebiliriz yani biz. Ee, iyi tasarlanmış prompt da istenilen yanıtı elde etmeye daha yatkındır diyoruz. Ee, iyi bir prompt nasıl olmalı? Ee, öncelikle e, bir tane şeyimiz var bizim, e, maddemiz var. Açık olmalı, bağlama uygun olmalı, görev tanımlamasını doğru yapmalıyız ve kısıtlamalar çerçevesinde e, gitmemiz gerekiyor bizim bu promptlarda. E, şimdi açıklık kavramını açıklamamız gerekirse e, prompt ne kadar net ve doğru olursa modelin verdiği sonuç o kadar doğru ve verimli oluyor bizim için. E, açıklık yapay zekanın belirli bir görevi yerine getirebilmesi için e, gerekli bir şey. E, bu genellikle belirsiz ifadelerden kaçınarak modelin doğru anlaşılması için sade ve doğrudan bir dil kullanmayı içeriyor. E, örnek olarak vermem gerekirse e, bana bu metnin özetini yap gibi mesela kısa bir prompt verdim ben. Ee, onun yerine ben desem ki mesela bu metni yüz kelime in, indirerek özetler misin? Bana özet, özetini yap diyorum. Yapıyor mesela. Ee, ne yapıyor mesela hocalarımız bize diyorlar ki üç yüz elli kelimeden aşağıya verme diyorlar. Özellikle bunu şeyde çok yaşamışsınızdır. Ee, hazırlık okurken e, bizim öyleydi. üç yüz elli kelimenin aşağısına mesela verme diyordu. Bir de bizim online'da hazırlığımız bu arada. Ee, biz e, ona göre şey yapıyorduk mesela e, Word'de şey tutuyorduk. Hani siz belki tek tek sayıyormuşsunuzdur ama biz Word'de tutuyorduk. E, bir de e, şimdi ben hazır ne zaman okudum? iki bin yirmi yılında okudum. iki bin yirmi yılında öyle bizim ChatGPT gibi bir şeyimiz yoktu. Herhalde ne zaman oldu ya? İkinci sınıfın ikinci döneminde. Evet, Java ödevini yaparken <laughs> Kürşat hocama buradan selamlar söylüyorum. Java ödevini yaparken biz kullanmaya başladık şeyi, e, ChatGPT'yi. E, şimdi artık e, Word'den saymamıza da gerek yok. Diyorum ki ben e, onun sınırını belirliyorum. Bu metni yüz kelime indirerek özetler misin diyorum. E, o da bana daha belirgin bir sonuç e, şey yapıyor.
E, bağlam anlamına e, gelirsek de e, bağlam modelin doğru ve anlamlı bir yanıt vermesi için gerekli olan arka plan bilgisini sağlıyor bize. E, modelin verilen görevle ilgili tüm bilgileri doğru bir şekilde işlemeye başlaması için bağlam çok önemli. E, özellikle karmaşık veya e, yaratıcı görevlerde verilen bilgi ne kadar e, fazla veya doğru olursa modelin sonuçları da o kadar iyi oluyor. E, şöyle bir dakika. Yapmaya başlayayım da. Neyse, yarısından itibaren artık istesin. <laughs> Neyse, Hakan, Hakan Aziz Hoca'nın Yapay Zeka Okuryazarlığı diye bir sitesi var. Orada şey benim zaten sunumda da şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Ee, işte mesela reklam yazarlığı, işte copywriterlık, işte web tasarımcının kullanabileceği promptlar. Buradaki promptlarla sorarsanız siz sorularınızı hem size daha az token verir, e, hem de daha mantıklı e, sonuçlar çıkar. E, sanat yönetmeni. Bu arada sanat yönetmenliği ilgili de birazdan size göstereceğim. Ee, yeni ChatGPT'nin Sora diye bir şeyi var. Ee, yeni bir platform kurdular kendileri. Burada video üretilebiliyor. Oraya da birlikte inceleriz birazdan. İşte iş strateji yöneticiliği falan buraya tıklarsanız burada açıklamalar var. İşte e, nasıl kullanabileceği, piyasa trendleri analiz edin. Ondan sonra prompt, promptlar. Bu arada promptlar en, en fazla nereye iyi çalışıyor arkadaşlar? İngilizce'de çok iyi çalışıyor. Çünkü ChatGPT yapanlar e, İngilizce konuşan insanlardı. O yüzden İngilizce'de daha iyi çalışıyor. E, sonra tekrardan paylaş diyeyim size.